Posyağbasan, Dağların ardındaki saklı vaha. Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı olan Posyağbasan Mahallesi sanki zamanın durduğu, huzurun hüküm sürdüğü bir yer gibi. Burası doğayla baş başa, köklü bir tarihle yoğrulmuş, sakinliğin ve samimiyetin iç içe geçtiği özel bir coğrafyada yer alıyor. Konumu: Yükseklerde saklı bir dünya. Posyağbasan, Aladağ ilçe merkezine yaklaşık 15 kilometre, Adana şehir merkezine ise ortalama 90 kilometre mesafede bulunuyor. Deniz seviyesinden yüksekliği 1300 metrenin üzerindedir. Bu yükseklik ona yazın bile serin bir hava ve nefes aldıran bir atmosfer sunar. Yayla havası adeta ciğerlerinizi temizler, ruhunuzu hafifletir. Tarihi: İsmiyle bile anlatır bir zamanı. Posyağbasan ismi dahi dikkat çeker. Halk arasında anlatılan rivayetlere göre bu bölge, eskiden dağlardan gelen pos adı verilen su yollarının geçtiği ve çobanların burada dinlenip yağ basan kazanlarla tereyağı yaptığı bir bölgeymiş. İşte adını bu gelenekten almış. Pos, su yolu, yağ basan, Posyağbasan. Bugün bu isim geçmişin izlerini bugünün insanına taşıyan bir kültür mirasıdır. Nüfus az ama öz. Mahallenin nüfusu 2023 yılı verilerine göre 64 kişi civarındadır. Küçük bir nüfus demek büyük bir aile demektir burada. Mahallede herkes birbirini tanır. Her düğün herkesi birleştirir. Her cenaze herkesi bir araya getirir. Burada dostluk, kardeşlik gibi yaşanır. Doğa, cennet gibi bir coğrafya. Posyağbasan ormanlarla çevrili bir vadi içinde yer alır. Çam, ardıç, meşe ağaçları, yayla çiçekleri, yabani otlar ve mis kokulu kekikler doğayı süsler. Küçük dereler dağlardan süzülerek geçer mahallenin içinden. Sabah güneşiyle uyanan dağ keçileri, akşam rüzgarıyla salınan ağaçlar. Burası doğanın kendini sergilediği bir sahnedir adeta. Geçim, emekle yoğrulmuş bir yaşam. Posyağbasan mahallesinde geçim çoğunlukla küçükbaş hayvancılık ve tarımsal üretimle sağlanır. Koyun ve keçiler yaylalarda otlarken evlerin çevresinde bahçeler, bostanlar ve meyve ağaçları görülür. Tandır ekmeği, yoğurt, tereyağı, çökelek hepsi el emeğiyle hazırlanır. Doğanın sunduklarıyla yoğrulur. Burada üretim doğaya zarar vermeden onunla birlikte yapılır. Eğitim ve ulaşım, umuda açılan yollar. Posyağbasan'da ilkokul bulunmamakla birlikte çocuklar taşımalı sistemle Aladağ merkezdeki okullara gider. Yollar zaman zaman zorluk çıkarabilir ama Posyağbasan'ın çocukları sabırlıdır. Çünkü bilirler ki bilgiye giden yol dağları da aşar. Kültür, birlik, beraberlik ve misafirperverlik. Mahallenin en büyük zenginliği insanıdır. Burada bir kapı çalınırsa çay demlenir. Birisi hasta olsa tüm mahalle başında toplanır. Bayramlarda kurulan sofralar, kış gecelerinde yakılan sobalar ve nenelerden dinlenen eski zaman hikayeleri. Hepsi Posyağbasan'ın kültür hazinesidir. Şiir, Dağın ardında Posyağbasan.
Dağın ardında Posyağbasan. Yol uzar da döner yokuşlar boyu. Çıkar dağların sessiz koynuna doğru. Orada bir mahalle yürekle kurulu, Posyağbasan vakur ve gururlu. Her çam ağacı bir türkü söyler. Dumanlı sabahlar huzurla besler. Tandırdan çıkan ekmek gibi sıcak. Bu toprak, bu halk tertemiz apak. Bir çocuk gülümser dağ eteğinde. Bir kadın yoğurt çalar serin serin tende. Hayat ağır ama anlamlıdır burada. Posyağbasan gönlün yuvası aslında. Son söz, sessizliğin içindeki hayat. Posyağbasan Mahallesi belki haritada küçük bir nokta ama kalpte büyük bir yer tutar. Doğasıyla, insanıyla, kokusuyla, sessizliğiyle o her zaman bir kaçış noktası, bir nefes alma durağıdır. Eğer bir gün kalabalıktan yorulursan gel Posyağbasan'a. Sessizliğin sesini duymayı öğrenirsin burada.